Efendim.
Nazif Bey lütfen.
Kim arıyordu?
E ben Orta Doğu Otomotiv'den arıyorum.
Bir saniye vereyim.
Lütfen. Ne?
Efendim.
Ha, Nazif Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben Orta Doğu Otomotiv'den arıyorum efendim, Metin.
Buyurun.
Şimdi beyefendi bir e, Tempra S X bin altı yüz arabanın ödemesini yapmışsınız.
Evet. Yani şey kaporasını.
Kaparosunu vermişsiniz.
Evet.
Peşinat ödemesini ne zaman yapacaksınız?
Araba ne zaman geliyor?
Şimdi arabanız burada ancak e, ben e, şöyle söyleyeyim. Siz, şimdi biz kaporayı aldığımız zaman ben size sistemi anlatayım.
Evet.
Biz kaporayı aldığımız zaman fabrikadan bir tane araba alıyoruz size.
Evet.
Siz e, renk be- belirtmemiştiniz değil mi efendim?
Belirttim, belirttim.
Hangisiydi?
Kum grisi.
Tamam, kum doğru araba gelmiş zaten.
Geldi mi araba?
Geldi şimdi yalnız e, e, araba biliyorsunuz kamyonla taşınıyor.
Evet.
Şimdi efendim kamyonla taşınırken araba düştü.
Evet.
Bir hasarı var. Biz gerçi yaptırıyoruz. Şimdi kaportacıya yolladık arabayı.
Evet.
E, toparlanacak araba.
Evet.
Şimdi bu araba e, yokuş aşağı inerken e, şeyin kamyonun lastiği patlıyor.
Evet. Evet.
Kamyon arabanın üzerine devriliyor.
Ha, şimdi o arabayı ben alamam o zaman.
Ama yok yani bu sizin arabanız.
Ama ben nasıl alırım o arabayı?
Ama biz sıfır yapacağız yani, pırıl pırıl yapacağız. Bizim kaportacı Melih Usta var. Hiçbir şey yapmayacak. Yani pırıl pırıl bırakacak size.
Ya tamam da şimdi yani mantıklı mı şimdi sizin bu söylediğiniz?
Nasıl yani?
Ya şimdi ben sıfır araba alıyorum.
Yine sıfır. Yani yine sıfır.
Tamam.
Yani biz biz arkasındayız arabanın.
Ya yine sıfır ama
Yani bir problem yok. Anlatabiliyor muyum? Yani
ya beyefendi siz <laughs> bakın şimdi. Yani bu arabacılığı biz de biliyoruz yani az çok.
elbette ki, elbette ki.
Şimdi yani sizin söylediğiniz çok mantıksız geldi bana. Kamyon arabanın üstüne devriliyor. Siz bunu yaptırıp bana vereceksiniz.
Şimdi ama bakın e, yani yaptırılacak hasar var, yaptırılmayacak hasar var. Yani eğer araba yaptırılmayacak kadar kötü olsa zaten size diyeceğiz ki kaparonuzu buyurun beyefendi, size başka araba verelim.
Tamam da
Ancak bu yaptırılabilecek bir hasar. Yani arabanın tavanı hafif çökmüş, işte e, yan tarafta kapılarda ufak tefek hasarlar var. Bir de bagajında problem var. Onun dışında araba pırıl pırıl. Yani ön tarafında hiç problem yok. Ya anlatabiliyor muyum?
şu anda araba orada mı?
Efendim?
Araba orada mı şu an?
Yok, Melih Usta da şu anda araba.
Melih Usta neresi?
Melih Usta e, Küçükçekmece'de. Bizim ustamızdır. Pırıl pırıl yapıyor. Yani başladı kendisi zaten. Ya bunu ben size söylemesem zaten siz farkına dahi varmazdınız. Yani belki şeyden, o koltuklardaki lekelerden falan fark ederdiniz. Ya o kadar. Yoksa araba pırıl pırıl.
Ya ama şimdi ben bunu yarın bir danışmam lazım.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim efendim. Yani bakın ben arabayı anlatayım size ne oldu. Yani siz de anlayacaksınız, hak vereceksiniz. Tavanı hafif ezildi.
Tamam.
Yani tavan böyle bir yirmi santim falan içeri girdi.
Tamam.
E, bagaj olduğu gibi ezildi.
Tamam.
Benzin deposu yırtıldı.
Evet.
E, sağ kapı yırtıldı. O kadar. Yani onun dışında pırıl pırıl araba.
Ama daha tamam da yani olanlar olmuş yani.
Olur mu beyefendi?
E tabii şimdi bunun bagaj kapağı değişiyor mu komple?
Motorda zerre hasar yok. Yani motor bloğu hafif ezildi, şimdi onu vurdurtuyoruz. Yani pırıl pırıl olacak.
Tamam da şimdi bakın motor bloğuna vurmuş. Yani bagaj falan değişiyor mu?
Tabii tabii hepsi yeni parçalar. Yani bizim e, arkadaşlarımız var. E, kendileri bu şeyle ne derler e, neresi oluyor? Yeni Bostan'ın karşısında var ya. Safraköy, Se, ne, Sefaköy'de şey var, çıkma parçacılar var. Hepsinin en iyilerini bulup toplayıp yapacaklar size. Yani pırıl pırıl yapacaklar. Yani eskisinden hiçbir farkı olmayacak.
Yani anladım da ben yarın bir danışacağım, olmazsa gidip arabayı göreceğim, ondan sonra almaya karar vereceğim.
Şimdi şimdi ama bakın beyefendi siz kaporosunu vermişsiniz bunun. Anlatabiliyor muyum?
Yani kaporayı vermek, arabayı almak almaktır ama şimdi sizin anlattığınız şekilde ben
A- ama yani evet evet yani şimdi bizim kurallarımıza göre şimdi siz kaporayı vermişsiniz. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Bakın bizim yani
o zaman arabayı değiştirin.
ama şimdi bakın onu siz yaparsınız. Yani ben siz, biz size sattık arabayı. Siz aldığınız gün onu satarsınız.
Ya ama siz bana sıfır araba sattınız.
Efendim sıfır. Yine biz size arabayı sıfır vereceğiz. Yani kilometre sıfır. Yani
Ya kilometrenin sıfır olması önemli değil ki. Sıfır arabada parçalar değişiyor şimdi, yani olay o.
ama tabii tabii ama yeni parçalar konuluyor.
Bagaj kapağı değişiyor.
Yani bir tek bir tek motorda bir şey motorda yeni parça koyamıyoruz.
Yeni parçalar ama bu araba satılırken
Onları çıkma Sefaköy'den alacağız. Ya o da ama güzel parçalar. Yani bizim arkadaşlar her şeyin en iyisini seçerler.
ya beyefendi şimdi seçmek ayrı konu da. Şimdi ben yani sizden sıfır araba alıyorum. Kazayı e, orada e, benimle ilgisi olmayan bir kaza oluyor. Siz bu arabayı bana vermeye kalkıyorsunuz.
Hayır olur mu?
Yani bu biraz mantıksız.
Şimdi bakın arabada bir tek problem koltuktaki kan lekeleri. Onun dışında hiçbir şey yok. Yani bizim üstünde bir şoför arkadaşımız vardı. O içeride vefat etti. Onun dışında hiçbir problem yok.
Aman içinde vefat etse ben o arabayı kesinlikle alamayacağım. Kusura bakmayın.
Efendim?
Ben o arabayı alamayacağım.
Neden?
İşte alamayacağım. İçinde bir de insan ölüyor yani.
Ama beyefendi yani.
Alamam kardeşim, lütfen ısrar etmeyin. Ben yarın uğrarım oraya, konuşurum. Mümkün değil, alamam ya. Siz ne diyorsunuz ya? Bir de içinde insan ölüyor, bana o arabayı vermeye kalkıyorsunuz. Ben o arabayı alamam kardeşim. Bana başka bir tempra ayarlayacaksınız. Mümkün değil, alamam yani.
Anladım.
Ya akıl var, mantık var. Şimdi sizin söylediğiniz mantıklı mı?
Ama şimdi bey...
Ben sizden sıfır araba alıyorum kardeşim. İçinde insan ölmüş arabayı ben kesinlikle almam. Mümkün değil, alamam yani.
Şimdi...
Mümkün değil beyefendi. Bana başka araba ayarlayacaksınız.
Peki ayarlamasını ayarlayalım mı beyefendi? Yani çok kötü bir ölüm değildi yani adam...
Olsun. Ya sonuçta ölümün kötüsü iyisi olur mu ya?
Ya adam ezilerek vefat etti orada.
Kusura bakmayın. Siz bana başka araba ayarlayın. Kusura bakmayın. O arabayı mümkün değil alamam yani. Mümkün değil.
Anladım. Peki. Bir de bir şey daha söyleyeceğim beyefendi.
Evet.
Ee, e, şimdi bakın arabanın bir de radyosunda problem vardı.
Evet.
Ama onu hallettik. Yani radyo değişim de şuradan. Siz canlı yayında Geveze Show'da işletiliyorsunuz. Sakın kapatmayın telefonu. <laughs>